BELEN'de öğle saatlerinde başlayan orman yangını hala devam ediyor. Gün boyu havadan ve karadan ekipler söndürme çalışmalarını sürdürürken havanın kararmasıyla birlikte kızıl alevlerin görüntüsü daha da şiddetlenmeye başladı.
Evet.
Hatay Valisi Mustafa Masatlı Başkanlığında çalışmalar AFAD Koordinasyon Merkezi'nden yönetiliyor. Bölgede tüm resmi kurum temsilcileri ve milletvekillerinin de katılımıyla toplantı gerçekleştiriliyor.
Rüzgar estikçe çok yoğun bir şekilde şiddetleniyor.
Belen Soğukoluk Yaylası'nın dört bir tarafından ekipler müdahale ederken rüzgarın etkisiyle yangın farklı bölgelere doğru ilerliyor.
Durum daha vahim ve gitgide daha da şiddetleniyor.
Yaylada Belen Belediyesi orman işletme ve diğer itfaiye araçlarının çalışmaları sürüyor.
Yavaş yavaş ver. Yavaş yavaş. Bana aç, bana aç. Bana aç, bana aç. Tamam. Evet. Hadi. Hadi çek böyle. Karıştırmayın, bakın oraya, bırakın kan. İstedikçe ver, çok çekme. İstedikçe ver, istedikçe. Ha istedikçe ver, sen çekme. Hayır. Önce o tarafı vursun, o tarafı.
Vali konağının şu anda bahçesi yanıyor.
Yangının hızla yaşamın yoğun olduğu Soğukoluk Yaylası'na doğru ilerlediği görülüyor.
Yangın ve evler yanmaya başladı. Bu patlayanlar da çam kozalağının patlaması. Bunlar da bomba gibi 50 metre, 100 metre, 300 metre ileri fırlıyor ve yangın orada bir daha başlıyor. Şu anda evler yanmaya başladı. Orada bir tane ev yanıyor şu anda.
Yaylada bulunan ev ve arabalar yandı.
Tehlikeli bölgeden vatandaşların tahliyesi devam ediyor. Araçlarıyla İskenderun'a inmek için harekete geçen vatandaşlar büyük korku ve panik içerisinde bölgeden ayrılmaya çalışıyor. Ekipler söndürme çalışmalarına devam ediyor.
Ben bilmiyorum yani bu helikopter.